Ayat evladım, nasılsın, iyi misin?
Bayramın mübarek olsun.
Senin de mübarek olsun kızım, neredesin?
A- Ayat kızım, bayramın kutlu olsun.
Senin de babacığım.
Sen iyi misin?
Ben iyiyim. Ama hiç mutlu değilim. İlk kez sizden uzak bir bayram kutluyorum.
Evet tatlım, biz de öyle.
Ayat, kardeşim. İyi bayramlar. Ayat neredesin?
Neden söyleyeyim? Beni yine Rizvan'dan ayırmaya çalışman için mi?
Alya,
Simar. İyi bayramlar.
sana da. Kardeşinden uzak olmak nasıldır bilirim.
Ama en azından kardeşin sana önyargılı yaklaşmıyor. Seni bir düşman olarak görmüyor.
Baksana Alya, hayatta birçok ilişki <laughs> böyle aniden bozulur ve nedenini anlayamayız bile. Ama sen en azından hayatın aslında sana karşı sadece ön yargılı olduğunu biliyorsun. Madem nedenini biliyorsun, peki o zaman yanlış anlaşılmayı gidersene. Hı?
Harika değil mi ablacığım? Holiday işte aynen böyle görkemliydi.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Önyargıları silebilmek için onun benim yanımda olması gerekir. Konuşmamız gerekir. Nerede olduğunu bile bilmiyorum.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Bu Simar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Hayat'ın aradığı telefon numarasından nerede olduğunu tespit ettim. Birazdan onların tam yerini öğreneceğiz.
Teşekkür ederim.
Duyduğuma göre bu gece burada harika tatlılar varmış. O yüzden aç geldim.
Size hemen çok özel bir tatlı hazırlayacağım.
Öyle mi?
İyi bayramlar.
Sana da. Allah yolunu açık etsin. Hadi bakalım Rehan. Gidip dışarıdaki süslere de bir bakalım.
Peki baba.
Görüşürüz.
Hmm, harika. Kardeşini de buluyorsun.
Bana kardeşin Rolly ile yaptıklarını anlatsana.
Bayramda olan her şey güzel olur.
İnşallah.
Ganga?
Ganga?
İyi bayramlar.
<laughs> İyi bayramlar.
Alya,
İyi bayramlar.
sana da. Benim kız kardeşim yok. Ama demin sizleri dinlerken keşke benim de kız kardeşim olsaydı dedim.
Biz de senin kardeşlerin sayılırız. Hadi dışarı çıkıp bayram kutlamalarının keyfini çıkaralım.
Evet, insanlar eğlenmeye başladı bile. Herkes sizi bekliyor.
Öyle mi? Hadi.
Büyükannem ve teyzem dışarıda. Nasıl çıkarım?
Kardeşim, bana asla kızma. Ben de sana kızmayacağım. Lütfen kardeşim.
Bayramın kutlu olsun.
Senin de.
Geldiğin için çok sağ ol.
Bu senin evlendikten sonraki ilk bayramın. Tabii ki gelecektim.
Bu doğru. Ama neden bu kadar geciktiniz?
Aslında buraya sabah gelecektik. Ancak Şiv'in önemli bir işi çıktı. O yüzden biraz geciktik.
Bayram sabahı bu kadar önemli ne işi olabilir ki?
Çok zorlandım. Bir adamın köpeği kayboldu. Büyük olay çıkardı. Köpeği için neredeyse hızını alamayıp başbakana kadar bile çıkacaktı.
Köpeği için başbakanı bile arayacak bu adamı merak ettim doğrusu.
Bu köpeği gördünüz mü? Bayım siz gördünüz mü? Onu bir yerde gördünüz mü? Lütfen gördüyseniz söyleyin.
Yakup, sen orada...
Bayım, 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 onu gördünüz mü? O benim patronum.
Ha.
Ben onun bakıcısıyım.
Bugün evleniyordu ama birden koşarak kaçtı ve bu tarafa doğru geldi.
Aslında bizim yanımızdaydı ama nedense birdenbire koşup kaçtı. Şimdi onu mutlaka bulmam gerekiyor. Çünkü bulamazsam işim biter.
Evet, ben onu gördüm.
Peki nerede?
Burada, şimdi işte, telefonda.
Neden çaresiz bir kişiyle dalga geçiyorsun sen? Hiç utanmıyor musun? O köpek patronumun çocuğu gibidir, tamam mı? Eğer çocuğun olsaydı o zaman eminim onu anlardın.
Beni çağırdın, işte ben de geldim. Ne oldu?
Eğlencesi gitti.
E, onu gördün mü?
Bu bir köpek.
Köpek değil. Onun bir adı var, eğlence.
Şey, peki ama sizin eğlenceniz neden buraya gelsin?
Söyler misin, sen onu gördün mü görmedin mi?
Ne kadar da şirinmiş.
Tahsildar. Tahsildar Bey! Tahsildar, beni tanıdınız mı?
İşte o.
Köpeğimi buldunuz mu?
Dostum bak sana kaç kere söyledim. Ben tahsildarım. Nasıl köpek bulurum?
Ama arayabilirsin. Yani sonuçta şarkıcı Himesh Reshammiya aktör olabiliyor. Kriketçi Navjot Singh Sidhu yargıç olabiliyor. Sen de tahsildar olarak istersen benim köpeğimi bulabilirsin.
Sen manyak mısın?
Manyak mı?
Yarın atın veya filin kaybolsa o zaman da Obama'ya mı çıkacaksın ha?
E, ararım. İstersem onu da ararım. Ne olmuş yani?
Burada neler oluyor?
Eğlenceyi gördünüz mü?
Eğlence mi?
Aa, hayır, ama biz bir köpek gördük.
Hayır ama biz bir köpek gördük.
Kim?
Nasıl?
Ne zaman?
Nerede?
Demek burada saklanıyordun. Burada ne arıyorsun sen? Hı? Eğlence? Aman Allah'ım. Aşık olmuş. Ona aşık olmuş. Eğlence yoksa sen onun için mi kaçtın? Aileni düşünmen gerekirdi. Ona ne diyecekler şimdi? Gelin diyeceklermiş. Yani şimdi o senin karın mı olacak? Şimdi beni iyi dinle. Daha önce planlandığı gibi evleneceksin. Hem de o yerde. Ama bu köpekle değil. Onunla evleneceksin. Herkesin bayramını kutluyorum. Allah hepinizi korusun.
Bitti. Lütfen onu bir kaseye koyar mısınız? Kayınvalidem onun bir tadına baksın.
Bayan Suraya için değil mi? Tabii, hemen hallederim.
Tam istediğiniz gibi hazırladım. İçinde ne olduğunu kimse bilmeyecek. <laughs>
Ellerini sihirli doğrusu.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sütlacınız hazır. Eğer tadına bakarsanız çok mutlu olacağım. Yenge sen de çok beğeneceksin.
Sakın yemeyin Bayan Süreyya. Sakın o sütlacın tadına bakmayın. Şimdi neden tüm hazırlıkları gelinlerinizin değil de sizin tek başınıza yaptığınızı çok iyi anladım. Bu sütlacın içine bir şey katıldı. Fare zehri. Onu zehirlemeye kalkıştın.
Siz ne diyorsunuz? Ben kendim tadına baktım.
Sen tattıktan sonra onun için kaseye konurken eklendi. Evet. İçine zehir koyulmasını sen söyledin.
Eğer siz hala benim sözüme inanmıyorsanız, o zaman bence aşçıyı buraya çağırıp bir de ona sorun.
Ben sadece onun bana verdiği malzemeleri içine ekledim. Hepsi bu.
Ben size zehir verdim mi?
Ben kendi gözlerimle gördüm. Size söylüyorum. O sütlacın içinde zehir var.
Anne, inan bana bu sütlacın içinde zehir falan yok. Bunu niye yapayım ki?
Sana kesinlikle güvenmiyorum.
Yüce Allah'ım. Bu küçük kasaba kızları zaten her şeyi rahatça yapabilir. Onlara hiç güven olmaz.
Bana içinde ne olduğunu hemen söyle. Neden konuşmuyorsun? Onun içine ne kattın?
Pekala. Eğer bir güvensizlik söz konusuysa önce ben onun tadına bakarım. Bunun içinde zehir falan yok anne.
Alya!
Alya hayır! Sen delirdin mi? Neden onu yedin?
Sen karışma Zeyn.
Neden o sütlacı yemesine engel olmadın anne?
İçine zehir katılmadığından çok emindi.
Alya! Alya ne oldu? Alya! Alya!
Alya. Onu içeri götürün. Zehri çok acil olarak vücudundan dışarı atmalıyız.
Zehri kusturup çıkardık. Peki o iyileşecek mi?
O iyileşecek. Sağ ol.
Asıl siz sağ olun. O benim kardeşim gibi.
<laughs>
Kızınız acaba daha neler yapacak? Sonunda bu güzelim kutlamayı da mahvetti. Onun yüzünden bütün konukların önünde rezil oldum.
Yenge!
Onu zehirli sütlacı yemeye ben zorlamadım Şaban'a. Eğer canı yemek istediyse ne yapabilirdim ki?
Ama sen kuşkulanmana rağmen yine de onun...
Yeter Gulam, lütfen. Bu arada o sütlacın zehirli olduğunu unutmayalım. O zehri buraya kim neden getirdi, neden koydu ve kimin içindi? Bu soruların cevaplarını kızından istersen çok memnun olurum.
Tatlım.
Çok haklısın anne, Bhopalliler.
<laughs>